Yo. Aman güzel yavaş yürü aman Çok güzelsin güldüğün zaman Yapmıyorum sana hiç falan filan Ara beni yaparız mutlaka filan Nasıl dersen first date mi bilmem Olabilir of of maybe Kanıma giriyorsun tabi çok sevdin Yanıma gelmelisin my baby Maşallah 40 bin kere söyledim ah Barikat kurdun cana yollarına Ne benimle ne de yarınlarıma Yandık baba sevda ocağında Giden gider dikkat et güzel düşmeden yürü Aman güzel yavaş yürü Canım canan yolda da aşağıda yersin Ne der o güzelim sen öyle bir güzelsin ki Canım le cananım dokuz farda aşağıda yersin Ne der o